İmâm-ı Gazali'nin Kalplerin Keşfi adlı kitabında Abdestin Fazileti. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kim güzelce abdest alıp iki rekat namaz kılarsa ve her ikisinde de içinde dünya ile ilgili bir endişe taşımazsa, anasından doğduğu gün gibi günahlarından sıyrılır. Diğer bir rivayete göre hadisin son kısmı şöyledir ve her ikisinde de bir hata işlemediği takdirde geçmiş günahları affedilir. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Allah'ın günahları bağışlamasına ve dereceleri yükseltmesine yol açan ibadetlerini size bildireyim mi? Kötü işlerin ardından hemen abdest almak, camilere doğru yürümek ve bir namazı kılınca diğer vakti beklemektir. Bunlar can kurtaran halatıdır. Peygamberimiz son cümleyi üç kere tekrarladı. Peygamberimiz bir gün abdest azalarını birer kere yıkayarak abdest aldı ve bu şekilde alınacak abdest, Allah'ın namazı kabul etmesinin asgari şartıdır, buyurdu. Sonra azalarını ikişer kere yıkayarak abdest aldı ve azalarını ikişer sefer yıkayarak abdest alana Allah iki kat ecir verir, diye buyurdu. Daha sonra azalarını üçer kere yıkayarak abdest aldı ve abdestin bu şekli, benim ve benden önceki peygamberlerin ve dostum Halil İbrahim aleyhisselamın abdest şeklidir, buyurdu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, abdest alırken Allah'ın adını anan kimsenin Allah bütün vücudunu temizler. Fakat Allah'ın adını zikretmeden abdest alan kimsenin sadece su dokunan azaları temizlenir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, abdestli iken abdest alanın amel defterine on iyilik yazılır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, abdest üzerine abdest almak, nur üzerine nurdur. Bütün bu hadisler, müminlerin abdest tazelemeye teşvik eder. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Müslüman kul, abdest alırken ağzına su verince ağzındaki günahlar çıkıp kaybolur, burnuna su verince burnunun günahları çakıp kaybolur, yüzünü yıkayınca göz kapaklarının kenarlarına kadar yüzünün bütün günahları süzülüp gider. Ellerini yıkayınca tırnak altlarına kadar bütün ellerinin günahları süzülüp gider, başına su verince de kulak altlarına kadar başının bütün günahları süzülüp çıkar, ayaklarını yıkayınca da tırnak aralarına kadar ayaklarının bütün günahları süzülüp çıkar. Bundan sonra camiye kadar yürüyüp namaz kılması kendi için fazladan bir sevap olur.
Peygamberimizin, abdestli oruçlu gibidir, buyurduğu rivayet edilir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kim güzelce abdest aldıktan sonra gözünü göğe kaldırarak,
Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh.
şehadet ederim ki, bir olan Allah'tan başka ilah yoktur. Onun ortağı yoktur. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de onun kulu ve Resulüdür, derse istediğinden içeri girebileceği sekiz cennet kapısı açılır. Hazreti Ömer radıyallahu anh buyuruyor ki, düzgün bir abdest, şeytanı senden kovar. Mücahid radıyallahu anh buyuruyor ki, abdestsiz ve tevbesiz, zikirsiz uyumamayı başarabilenler bu alışkanlığı devam ettirmelidirler, çünkü ruhları hangi durumda alınırsa aynı vaziyette yeniden dirilirler. Rivayet edildiğine göre Hazreti Ömer Peygamberimizin sahabilerinden birini Kabe örtüsü için Mısır'a gönderir, adam Şam dolaylarında bir keşiş manastırı yakınında konaklar. Keşiş ondan daha alim değildir. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın elçisi, keşiş ile karşılaşıp onun bilgisinden faydalanmak ister, keşişe gelir, manastırın kapısını çalar, fakat uzun müddet kapı açılmaz. Sonra kapı açılıp keşişin yanına girince ona bazı sualler sorarak ilminin derecesini ölçmek ister, aldığı cevaplar hoşuna gider, bu arada kapıda uzun müddet bekletilmesinden dolayı keşişe şikayette bulunur. Keşiş onun şikayetine şöyle cevap verir, kapımıza yöneldiğinde seni hükümdar edasında gördüğümüz için senden korktuk, seni kapıda bekletmemizin sebebi, Allah Hazreti Musa'ya, ya Musa, bir hükümdar tarafından korkutulduğun zaman sen ve ev halkın hemen abdest alın çünkü abdestliler benim himayem altına girerek korktuklarından emin olurlar, diye buyurdu. Biz de kendim ve ev halkı abdest alıp namaz kılarak senin korkundan emin oluncaya kadar kapıyı yüzüne kapattık, sonra açtık. Bir başka videoda buluşmak üzere, hayırla kalın.